E, HEİMTEXTİL Fuarı'nın ikinci gününü bitirdik. E, artık değil mi, saat bunu Almanya saatiyle altı, Türkiye saatiyle sekiz. Şu an e, Demsan'dayız. Cüneyt Demirkan'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İki günü geride bıraktık. Nasıl yorumlayacaksınız fuarı?
Evet, üç yıl aradan sonra HEİMTEXTİL biliyorsunuz en son iki bin yirmi yılının Ocak ayında e, organize edilmişti. Araya giren bu Covid e, ile birlikte üç yıldan beri e, yapılmıyordu. İnsanlar açıkçası e, iyi hazırlanmış, onu gördük. E, müşteriler de işte e, dünyanın dört bir tarafından buraya alıcılar geliyor. E, katılım birinci gün biraz yavaştı ama ikinci gün biraz daha toparladı. İnşallah e, yarın daha iyi olur diye umut ediyoruz.
Evet, açıkçası dediğiniz gibi ben her yıl, ben de iki bin on üç yılından beri fuara katılıyorum. Geliyoruz. Ee, biz de çok keyif alarak burada programları gerçekleştiriyoruz. Özellikle Denizli firmaların standını gördükçe, her yıl üzerine koyan bir firma oldukça e, gurur duyuyoruz. Ve bugün bir arkadaş da şunu söyledi. Türkiye'den birçok e, şehirden ihracatçı firmalar var ama Denizli'de sadece medya olarak biz kendimizi görüyoruz. Dışarıda sen gördün mü diye söyleyince açıkçası ben de görmedim. Bu açıdan da bir farklılık yaratıyoruz diye düşünüyorum. O anlamda da hakikaten sizleri de tebrik etmek gerekiyor. iki bin yirmi iki yılının son dönemlerinde, son çeyreğinde e, her noktada olduğu gibi tekstilde de bir daralma söz konusuydu. Maliyetlerden tutun. Yani bunun üzerinde çok fazla maliyetli kalemleri arttırabiliriz. Bunda sizin yorumunuz nasıl olacak?
Ya tabii daha önceki e, konuşmalarımızda da ben belirtmiştim. Özellikle iki bin yirmi bir yılındaki o insanlardaki, yani bütün dünyada olan panik alımlarıyla birlikte e, bütün e, firmaların e, satışları patlamıştı. E, yüzde otuz, yüzde otuz beş civarında bizim Denizli'de ihracat artmıştı hatırlarsanız. Tabii e, bugünkü geldiğimiz noktada iki bin yirmi iki yılında işte artarak devam eden bu dünyadaki resesyondan dolayı, e, satışların da yavaşlamasından dolayı müşterilerin depolarındaki e, yerlerinin dolu olması gerekçesiyle al, satın almaları yavaşladı. Bu vesileyle de iki bin yirmi iki yılı nasıl iki bin yirmi bir yılındaki o panik alımlarıyla birlikte arttıysa iki bin yirmi iki yılında aslında rutinine döndü diyebiliriz. E, tabii önümüzü bakıyoruz, önümüzü bakacağız. E, ben şöyle düşünüyorum açıkçası. E, burada e, insanlar bu dünyada yaşamaya devam ettikçe E, bu ürün kullanılacak bir ürün. Vazgeçilebilecek bir ürün değil. E, tabii ben kendim havlu ürettiğim için havludan bahsediyorum. Ev tekstili de aynı şekilde. E, biri banyoda, biri e, yatakta, yatak odasında. Dolayısıyla e, bugün düşüşler olabilir ama ben gelecekten çok pozitifim, pozitif bakıyorum. E, tahminimce belki bu yavaşlama, resesyon e, garanti olaraktan iki bin yirmi üç ilk çeyrek sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum ama sonra yavaş yavaş toparlar diye de umut ediyorum.
iki bin yirmi üç e, yani umutla bakıyoruz anladığımız kadarıyla. Zaten böyle bakmak da durumundayız. Çünkü e, kara gözlüklerle az önce Süleyman Bey'in söylediği gibi o, o şekilde bakmamak da gerekiyor. Ama işte ilk çeyrek, ikinci çeyrek bunlar da tabii ki bir tartışma konusu. Bir seçim yılı. Hakikaten hareketli bir yıl geçireceğiz. Yani bunun yanında sanayici tabii ki yani hepsini düşünmek durumunda. Özellikle bu sene e, yani her yıl fuarlara katılırken e, tabii ki o e, yılın özel çalışmaları da oluyor. Aslında hiç bunları da konuşamıyoruz. Ben e, önceki yıllarda hep işte bu sene e, moda renk nedir? Ya da havluda neler tercih ediliyor? Bunları çok konuşulurdu. Şimdi siz anlatınca ben de o dikkatimi çekti. Bunları bile konuşamıyoruz artık.
Evet, kesinlikle. Ya tabii Türkiye'deki sanayi, e, yani Türkiye'de sanayici olmak aslında çok kolay değil. E, her zaman önümüzde bir inişler, bir çıkışlar olabiliyor. Dediğiniz gibi işte e, iki bin yirmi üç yılının e, işte Mayıs veya Haziran, Haziran'da Mayıs falan konuşuluyor şimdi. Önümüzde bir seçim var. Tabii e, e, ihracatçılara e, dünya piyasası da çok ilgilendirdiği için artıların olduğu kadar dezavantajları da olabiliyor tabii ki de. E, burada yaşayıp göreceğiz. E, burada biraz önce başkan da bahsettiği gibi e, döviz kurlarının şu anda e, biliyorsunuz e, geçtiğimiz e, ayın sonunda yeni asgari ücret açıklandı. Aşağı yukarı yüzde elli beş oranında bir e, asgari ücrete zam geldi. E, tabii bizler bunları bir şekilde absorbe ediyoruz, etmeye çalışıyoruz. Ama e, döviz kurlarının da şu anda bu seviyelerde olmasından dolayı da açıkçası e, uluslararası platformdaki rekabet gücümüz de azalıyor. Çünkü ben e, şahsen şöyle düşünüyorum. E, Türkiye'nin e, bu bizim sektörümüzdeki e, ana rakipleri Çin ve Hindistan. Bence Pakistan bizim için ciddi bir tehdit değil. Çünkü Pakistan'la bizim aramızdaki zaten fiyat farkı çok yüksek olduğu için o rekabet denemez. Ama Hindistan'la Çin'de e, makasımız dar. Yani Hindistan'da yirmi ise Çin'de de işte on on beş civarında. Ama bu o, kurda e, bu seviyelerde kaldığı zaman açıkçası artan maliyetlerle birlikte bizim uluslararası platformlarda o rekabet gücümüz azalıyor. Yani en azından müşteriler hem Çin'den hem Türkiye'den alan adam e, masayı fiyata attığı zaman çok savunacak bir şeyimiz olmuyor.
Tabii hepsini üst üste koyunca maliyetler zaten yüksek, iş gücü de yüksek olursa dediğiniz gibi dolayısıyla dolar bu seviyelerde ya da euro e, sanayicinin işine yaramıyor. Tabiri caizse de onun belli bir noktada olması gerekiyor. Hep yani desteklemiyor e, ama açıkçası e, görüşler de bu yönde.
Desteklemiyor.
Nereye çıkacak tabii ki. Daha doğrusu rahat bırakmak gerekiyor.
Katılıyorum, katılıyorum.
Baskılamadan rahat bırakmak.
Katılıyorum, katılıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee,
Fuarın ikinci gününde de e, bizlerle birlikte olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Ayrıca fuarın da e, dönüşlerinin iyi olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah zaten biliyorsunuz bizim yaptığımız iş itibariyle yani bizim geldiğimiz bu noktada çok marjinal olmadığı müddetçe biz buralarda çok sipariş almıyoruz. Genelde ön görüşmeler yapılıyor, renkler seçiliyor, desenler seçiliyor. Sonrasında numune hazırlığı yapılıyor, teklifler gidiyor, geliyor. E, bu aslında bir e, süreç, minimum iki ay süren bir süreç. Buradan da şu çıkıyor, bu fuarın bize geri dönüşleri e, Mart sonu, e, Nisan başı gibi zaten anca, ancak olacak. Bizler bunları biliyoruz. E, dolayısıyla ben e, tekrardan e, bu fuara e, katılan e, önce Denizli sanayici arkadaşlarımıza, ondan sonra Türkiye'deki katılan diğer işte perdeciler, döşemeciler, diğer arkadaşlara tekrardan başarılar diliyorum. İnşallah e, herkesin beklentilerini karşılayan bir fuar olur.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, ikinci günündeki canlı yayınlarımızı da burada noktalıyoruz. E, son olarak Demsan'daydık. E, Cüneyt Demirkan'a da çok teşekkür ederiz. Buradan Salih amcaya da selamlarımızı iletelim. Kendisiyle hep e, görüşürüz ama telefonda e, buradan selamlarımızı iletmiş olalım. E, yarın yine canlı yayında fuarın nabzını tutmaya devam edeceğiz bu ekranlarda. E, yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.